Bu arada rakip pickler bayağı sıkıntı oldu ha bize karşı. Abi bu arada Supermassive hakkında ne düşünüyorum? Ya Supermassive hakkında bence düşünülecek bir şey yok. Birincisi Farfetch değişikliğini madem yapma ihtimalin en ufacık var, Farfetch'i bence çok daha önceden almaları lazımdı. Bu yüzde yüz net yani. Her zaman çoğu insan söylüyor serinin performansı, yani herhangi bir yüksek seviyede bir takımsan orta koridorunun performansı çok önemli. Mesela Holy bence performans olarak düşüşte değildi. Gayet bence kaybettikleri maçlarda bile fena oynamadı. Ama mesela Serin sezonun belli dönemindeki performansıyla uzaktan yakından alakası yoktu. Şimdi bunun sebebini aramaları lazımdı. Aramışlardır elbet ki. Ama bulamadılarsa geç, yani bulamamışlar ki zaten. Anla ki mesela Haru mu anlaşamadı Serin'le? Serin'i gönderemiyorsun. Haru'yu gönderip gerekirse Serin'in anlaşacağı birini getireceksin. Haru gönderilir mi diyorsunuz? Evet. Gönderilir abi. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki elinde Serin gibi mesela Holy Mia ile anlaşamadığı zaman, Mia kötü oynadığı zaman nasıl gönderiliyorsa e, Haru da gönderilir. Evet, Haru ile Mia arasında çok büyük fark var. Haru böyle nasıl diyeyim kendini ispatlamış bir oyuncu ama bazen tutmuyor abi. Bazen tutmuyor yani. Yani ben mesela Juzu. Abi Juzu'ya ne oldu? Ya bak bunların konuşulması lazım takım içinde. Adama gidip bireysel olarak oğlum ne oldu? Bir sıkıntın mı var? Bir derdin mi var? Söyle, anlat. Bunu atıyorum koç ya da yönetici, artık menajer kimse. Onun gidip adamla birebir konuşması lazım. Belki yanında biri var diye söyleyemiyor. Sana özelden söyleyecek. Bunlar önemli şeyler. Var bir sıkıntı yani, anladın mı? Bizim görmediğimiz bilmediğimiz bir sıkıntı var orada yani. Twisted Fate oynarken de banlasan iyi olur. Fizz, Zed. Bir oyuncuyu performans atmıyorsa sezon değildir. Yani herhangi bir sorunu olamaz mı adamın? Ne alaka? Yani fena saçma bir düşünce. Haberin olsun. Abi Twisted Fate aldım da karşı şampiyonlar Twisted Fate'e karşı çok iyi ya. Olaf var, Malzahar var. O ne ya, sarı çektik. Şimdi bak pasif varken W W yapıp direkt adamın kafasına random bir kart atabiliriz böyle durumlarda. Aklınızda bulunsun. Siz de yapabilirsiniz yani. Çünkü gerçekten iyi hasar vurursunuz. Şimdi Olaf double attı. Adam her ufaklıklarını çıkarttığında benim ona Q'mu kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Sistem bu yönde çalışıyor. Ben bir pot basacağım. Baskın yediğimde falan ölmeyeyim diye pot bu arada. Yoksa hani Malzahar'la alakalı herhangi bir sıkıntımız şeyimiz yok. Şuraya totem attı adam. Kendi üstüme aldım bu arada. Wave'i ittirmesin diye o pasifi üstüme aldım.
Çok iyi bir base var bu arada. Çok iyi base var hatta yani. Cannon Wave. Normalde Merkür bot da alabilirdim ama burası direkt bu. Cooldown bot. Sea Koç Ori derece kasman yok mu tekrar? Legatus ne yapacağım oğlum onu? Şimdi adam base atmadı. Bu ne demek oluyor? Adamın T P'sini aldık. Tamam mı? Adamın T P'si gitti şu an. Ee, ben koridoru ittirmek istiyorum bu arada. Normalde bu wave'i freezelemek iyi olabilir. Ama ben koridoru ittireceğim abi. Şimdi benim baskın yiyip ölme ihtimalim bayağı düşük. Sebebi de adamın şeyi, manasının olmaması. Ee, Lee Sin altıncı seviyede olmadıysa zaten. Şöyle bir base attığı yere bir git bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz. Şöyle bir gidelim içerilere totem atalım. Bu arada adamı bayağı iyi ezdik yani, öyle söyleyeyim. Skill'lerini kullansa adam üstüne atlayabilirim de. Yapmayacağım. Lan bayağı iyi oldu burası. Lee Sin flash, Malzahar flash. T P atacağım zaten buraya. Hiç dert değil. Şimdi adam base attığı gibi adama bir C S kaybettirme denememiz olacak. Aa bak bu kötü oldu. Oo, base de atmamış. Harika. Ben ultimi falan kullanamıyorum tapa. En büyük problemimiz bu. Yani mesela Olaf kafasına göre takılıyor fark ettiyseniz koridorda. Ona herhangi bir işlem yapamıyoruz maalesef. Bota koşabilirim. Şu Thresh'e koş. Tamam, güzel öldürdük. Bu arada benim T F de çok sağlam ya. Cidden bak şaka yapmıyorum. Harbi sağlam yani benim T F. Hani siz şaka yaptığımı sanıyorsunuz büyük ihtimal. Haklısınız şaka yaptığımı sanarak. Genelde makara yapıyorum çünkü. Ama bu konuda şakam yok yani. Bu arada Malzahar'ın ultisi var ya, o yüzden biraz dikkat etmek lazım ya. Adam top side'da, Ghost'um var. Ya bence ölmem. O ayrı. Lee Sin'le Malzahar şu an hasarları yeteceğini düşünmüyorum ben. Ama yine de dikkatli olmakta fayda var abi.
Bak adamın o dalga dümenlere hiç aralık vermiyorum. Fark ettiniz mi? Hiç yani sıfır. Asırlık sopamız bitti. Bu arada base atmıyorum. Dışaman dokuzuncu ay. İyi yayınlar koç. Senin çok önceden izlemeye başladığımda Gold'um. Şimdi de Gold'um, seviyorum seni demiş. Eyvallah reisim. Ben base atayım. Bak önce oto. Sonra stun. Sonra bu. Niye hep buz almadım? Adamlar e, hep buzdan etkilenecek çar yok oğlum rakipte. Bu arada bir şey diyeyim mi? dört dörtlük bir oyun izletiyoruz ha şu an. dört dörtlük bir analizimiz var şu an. Analiz diyorum şey. Artık analize kafa o kadar çok gitmiş ki. dört dörtlük bir maç yani. Analizde koç bu sıçralar gereksiz. Şöyle o sıçrayı Diana orada olmasa kendim skor almak için atmayabilirdim. Ama Diana'ya skor vermek için atarım o sıçrayı. Anladın mı? Bu arada ben alt koridora gidemem. Onu bir geçeceğiniz. Salak mısınız siz? Olaf'a karşı Twisted Fate'i gönderecek beyefendiler. I can't face him. Şimdi giderim, bizim çocuklar bota doğru gelmiş. Bu adam bir balta tutturdu mu beni öldürür abi. Şöyle çaprazda duracağız. İttirmeyeceğiz. Olaf çünkü orada büyük bir ihtimalle. Bu arada Ahmet abi yok ya, bak oyunu ne kadar düşünüp oynayabiliyorum. Kafa ütülemiyor Ahmet abi. Olaf orada. Devam ettik buradan. Takım fena leş bizim ya. Hani öyle böyle değil. Hani zekaları yok. Zeka konusunda problemleri var. Niye diyeceksiniz onu da söyleyeyim size. Sion Zeri'ye karşı oynuyor. Zeri free C S atıyor buna karşı. Ben Malzahar zaten yenmişim. Zeri ile Thresh'e sürekli roam atıyorum. Sivir mid'e geldi. Çok büyük hata. Zeri ile Thresh mid'e gelse bile ben pushlarım zaten. Beni Olaf'ın karşısına gönderdiler. Oyundaki en güçlü şampiyon benim. Karşısına hiçbir zaman yenemeyeceğim bir şampiyon koydular. Hani bayağı kötüler o konuda. Yani her yerde kaybettik tek bir hamleyle. Belliydi böyle bir şeyin olacağı. Neyse öğrenmiş oldular diyelim. Ki Zeri'de ve Thresh'te Cleanse Mlens de yok yani, anladın mı? Heimer Sivir direkt tekleriz mesela. Ama adamlar mesela böyle bir şey yapmayı tercih etti.
Oha, Thresh ne kadar kötü.
You have slain.
Yazık lan Thresh'e.
Double kill.
Blue'su olmasa yapmazdım bunu. Şöyle bir exhaust atalım. Tamam, güzel flash attı.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Shut down.
sekiz yüz gold kasmışız. Ben buraya T P niye attım? Ejder yirmi saniye bir an önce ittirebilirsem ittireyim. Sonra şey yapacağım çünkü. Ultimle Ejder'e gideceğim. Adamla taş taş geçtik ya.
Killing.
Adamla oynadık oynadık. Adamla oynadık. Adam diyor ki kim bu T F? Adam diyor ki kim bu T F? Hayırdır Dopa diyor West'e mi geldi?
Your team.
Peki chat, ciddi söylüyorum. Benim T F sizce nasıl yani? Niye böyle oynuyoruz bu şampiyonu? Diğer şampiyonlarda da böyle değilken. Bak niye kanına vuruyorum? Zaten o Q ile ölecek ya o minyon. O yüzden ona vuruyorum ki onu erkenden öldürelim. Temiz, senin T F daha dikkatli oynuyorsun. Diğer şampiyonlara göre limitini biliyorsun. Aynen bak doğru. Bu bayağı iyi. Sen de Dopa gibi, Orianna T F gibi şampiyonlar oynuyorsun. İşte makaram bu. Makaramız bu ya.
Rampage. An enemy has been slain.
Aa! Adam kaçtı.
Unstoppable.
Vay şero. Vay şero. Direkt tıklayabilsem orada tıklayacağım bir aralık vardı da tıklayamadım.
Your team has destroyed a turret. Dominating. An enemy has been slain.
Çık lan oradan.
Down.
Shut down.
Bu arada bizim Diana bokunu çıkarıyor ya. Tamam eyvallah farm atıyorsun falan ama yani oyunun biteceği yerler var. Onlara bile gelmiyor herif.
Rampage.
Ah toteme bak. Ölüyorduk az daha, fark ettiniz mi?
Unstoppable.
Adamlar anama avradıma sövmüyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
An enemy has been slain. Shut down.
Ee bizimkiler gelmemiş. Trolledik biraz. Zonya'mız yok.
An enemy has been slain.
Güzel. Sion aferin. Neden Everfrost almadım? Bak Olaf'a Everfrost işlemiyor. Az önce gördün zaten. Malzahar hani o range'e, Everfrost range'ine girmek çoğu zaman iyi değil. Malzahar'a karşı. Anladın mı? O yüzden almadım. Asırlık aldım gibi düşün yani. Everfrost her şampiyona çalıştıramıyorum. Zeri range. Thresh zaten hiç menzile girmiyor. Ben onun menziline girmem lazım. Falan filan. Ludenlik maçmış. Luden neredeyse T F'e hiç alınmıyor ya. Alınan bir zaman dilimi hatırlamıyorum.
An enemy has
Camiden yayın yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı da geliyormuş lan.